Bak Feriha, beni istediğin kadar uzağa at. Gücünün yettiği yere kadar it. Ama hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü ben hep seninleyim.
Sen benim yavrumu, kuzumu el kapılarına iteledikçe benim canım bin beter sızlıyor.
Kapının önüne koymadın mı dergiyi?
Ya yeter artık, kes sesini dedim sana.
Cansu! Cansu!
Ya çok güzel. Şimdi de kızını koruyorsun değil mi bana karşı? Benim de annem vardı Sanem Hanım. Ben de senden nefret ediyorum işte, anlıyor musun?
Sanem!
Ben böyle olsun istememiştim.
Annemler içeride mi?
Adını Feriha Koydum yeni bölümüyle yarın akşam Show TV'de.